Herkese merhaba. Japon korku filmlerinin o kendine has, tüyler ürpertici dünyasına dalmaya hazır mısınız? Bu bölümde o basit su damlasının nasıl olup da iliklerimize kadar işleyen bir dehşete dönüştüğünü hep birlikte çözeceğiz.
Şimdi şöyle bir düşünün, neden küçücük, kirli bir su damlası bu kadar korkutucu olabilir ki? Hani şu tavanda yavaş yavaş büyüyen o karanlık leke var ya, ya da küvetten sürekli damlayan o tek bir damla, Japon korku sineması işte bu. En sıradan anları alıp nasıl böyle inanılmaz bir dehşet anına çeviriyor, gelin bu gizemin peşine birlikte düşelim.
Peki, o zaman dalalım konuya. Bu damlayan suyun yarattığı korkunun sırrı, inanın bana, sadece zekice kullanılmış sinema tekniklerinde yatmıyor. Cevap çok daha derinlerde. Hepimizin ama hepimizin paylaştığı o ortak insanlık hafızasının ta kendisinde gizli.
Bu gizemi çözebilmek için ilk ipucumuzu almamız gereken bir yer var. Psikoloji dünyası. Ve özellikle de ünlü psikolog Carl Gustav Jung'un çalışmaları. Jung, kolektif bilinç dışı diye bir kavram ortaya atıyor. Diyor ki, hepimiz farkında bile olmadan atalarımızdan bize miras kalan ortak bir deneyim ve semboller havuzunu paylaşıyoruz.
İşte bu ortak hafızanın yapı taşlarına da arketipler adını veriyor. Nedir bu arketipler? Aslında bunlar mitlerde, rüyalarda, hatta evet, filmlerde karşımıza çıkan evrensel semboller. Jung'a göre bu semboller adeta hepimizin içine kodlanmış. En temel düşünce kalıplarımız gibi çalışıyorlar. Sanki insan olmanın evrensel birer şablonu gibi düşünebilirsiniz.
Şimdi Jung'un bu arketipler teorisinde işler bizim için gerçekten ilginçleşiyor. Neden mi? Çünkü Jung'un tanımladığı en güçlü, en yaygın arketiplerden biri ne biliyor musunuz? Su.
Jung'a göre su, aslında bilinç dışımızın ta kendisini simgeleyen en yaygın sembol. Yani o zihnimizin derin, gizemli, henüz keşfedilmemiş kısımlarını temsil ediyor. Burası aynı zamanda hem yaratıcılığın fışkırdığı hem de en büyük tehlikelerin gizlendiği bir yer.
Ama su arketipi öyle basit bir şey değil, oldukça karmaşık. Onu bu kadar güçlü ve etkileyici yapan şey de tam olarak içinde barındırdığı bu ikilik. Yani suyun iki farklı yüzü olması.
Şöyle ki, bir tarafta su yaşamın ta kendisi. Yaratılışı, doğumu, yeniden doğuşu, arınmayı temsil ediyor. Kısacası hayat veriyor. Ama madalyonun diğer yüzünde ne var? Yıkım, kaos, dipsiz bir uçurum. Yani yaşamı alan o korkunç güç. Hem bereket hem de ceza olabiliyor. Kısacası su hem hayat veriyor hem de hayat alıyor.
Hatta şöyle güzel bir söz var. İnsan hayalleri ve arzularıyla suya yelken açar ama diğer tarafta korkularıyla yüz yüze gelir. Bu cümle arketipin merkezindeki o gerilimi o kadar güzel özetliyor ki su aynı anda hem bir beşik hem de bir mezar olabiliyor.
Peki şimdi gelelim en can alıcı noktaya. Bu anlattığımız evrensel fikir, yani suyun bu ikili doğası nasıl oluyor da Japon sinemasında bu kadar benzersiz, bu kadar kemiklere işleyen bir korkuya dönüşüyor? İşte şimdi bu evrensel korkunun Japon kültürünün merceğinden geçerken nasıl şekil değiştirdiğine bakacağız.
Aslında bu üç adımlı bir süreç. Birinci adımda evrensel bir arketip var. Yani suyun karanlık yüzünden duyulan korku hepimizin kolektif bilinç dışında zaten mevcut. İkinci adımda bu korku kültürel bir mercekten geçiyor. Japon folkloru ve inanışları suya çok özel, ruhani bir tehlike anlamı yüklüyor. Ve üçüncü adımda ne oluyor? Japon korku yönetmenleri işte bu katman katman işlenmiş korkuyu alıp ustalıkla sinematik bir silaha dönüştürüyor.
Mesela Japon inanışlarında su çoğu zaman ruhlar için bir kanal olarak görülür. Yaşayanların dünyasıyla ölülerin dünyası arasında bir geçit kapısıdır. Hatta ruhani bir kirlenmenin yaşandığı yerdir ve en önemlisi Yurei denilen o intikamcı ruhların yuvasıdır. Yani bu bağlamda su artık sadece boğulabileceğiniz fiziksel bir tehdit olmaktan çıkıyor, doğaüstü bir tehdide dönüşüyor. Kin dolu ruhların bizim dünyamıza sızdığı bir kapı haline geliyor.
İşte şimdi dehşetin şifrelerini çözmeye başlıyoruz. Karanlık Sular ya da Garez gibi filmleri düşünün. Bu filmlerin o basit bir su sızıntısını nasıl olup da saf bir dehşet anına dönüştürdüğünün sırrı tam olarak bu anlattıklarımızda gizli.
O tavanda yavaş yavaş yayılan karanlık su lekesi var ya, o aslında sadece tavana zarar vermiyor. O, durdurulamayan sinsi bir varlığın, yani ruhani bir kirlenmenin habercisi. Tehdit bir leke gibi yayılıyor.
Ya da evdeki o küvet, lavabo, sürekli damlayan tavan, bunlar artık gündelik sıradan eşyalar olmaktan çıkıyor. Ne oluyorlar? İntikamcı ruhlar için birer geçit kapısına, bizim dünyamıza sızabilecekleri portallara dönüşüyorlar.
Ve en nihayetinde bu filmler suyu ölümün ve lanetin kaynağı olarak kullanıyor. Su, yaşamın bittiği ve intikam dolu bir lanetin başladığı yerin ta kendisi oluyor.
Kısacası Japon korku filmlerindeki su sadece korkutucu değil. O arketipsel bir korku. Yani siz o filmleri izlerken ürperdiğinizde aslında sadece ekrandaki görüntüye tepki vermiyorsunuz. Çok daha derin, okyanusun kendisi kadar eski bir korkuya, yani insanlığın o ortak hafızasına dokunuyorsunuz.
Peki, şimdi size bir soru. En sevdiğiniz filmlerde başka hangi kadim korkular gizleniyor olabilir? Bir düşünün bakalım. İzlediğiniz diğer filmlerde farkında olmadan hangi ortak ve ilkel korkularımızla yüzleşiyoruz? Bu konu üzerine kafa yormak bile oldukça ilginç, değil mi? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.